LGS'ye hazırlanma sürecinde kaçıncı sınıfta danışmanlık hizmeti alınırsa daha faydalı olunur?
Diye bir soru var.
Hı hı.
Şimdi bugün eğer 8. sınıfta bir öğrenciniz var, bence hemen başvurmanız lazım ki hemen destek alabilin. 8, bunun için o yüzden yani ne kadar erken o kadar iyi.
Hı hı.
Ailelerin arasından çok enteresan olabiliyor bazen. Aa, biz 3 tane aldık yeter gibi. Hayır, bu işte sürdürülebilir kılmak çok çok önemli.
Hı hı.
O yüzden ben öğrencilerimden hep şunu görüyorum. Ne kadar öğrencimiz, ben zaten çok sık almıyorum. Testi yapıyorum. Ondan sonra da her hafta alıyorum. Ki bu anlamda bu süreç içinde öğrenciler bu desteği hazmedebilsinler, iyi uygulayabilsinler.
Hı hı.
Uygulamıyorsa uzatıyorum. De enteresan bir yapım var ama genel itibariyle en iyi dönem 6.
Hı hı.
sınıfta başlamaları. 6, 7, 8 en mükemmel olan zaman. Ben bunu 6. sınıfta başlayıp değerlendirip motoru hızlandırıyorum, özgüveni güçlendiriyorum, eksiklikleri tamamlıyorum. Ders çalışma stratejilerini belirliyorum.
Hı hı.
Özellikle de 7. sınıfın ikinci döneminden sonra ise maratona başlıyoruz.
Hı hı.
Daha disiplini, daha kondisyonlu, daha sık şekilde devreye girdiğimiz bir süreç izliyoruz. Bu en önemli konulardan bir tanesi.
Hı hı.
O yüzden bizim için sistemli, stratejik çalışmak çok önemli. Aynı şeyi üniversiteye hazırlanan öğrencilerimiz için de yapıyorum.
Hı hı.
Özellikle 12.
Hı hı.
sınıf çok kritik bir dönem. 12. sınıfta şu anda inanılmaz derecede fazla öğrencimizi takip ediyoruz.
Hı hı.
Bu öğrenciler ilk 1000'e giren, ilk 5000'e giren, ilk 100'e giren öğrenciler var.
Hı hı.
Bu anlamda bu öğrencilerin iyi hazırlanabilmeleri için uyguladığımız en önemli taktik 12.
Hı hı.
sınıfta çok yoğun çalışmak, 11. sınıfta bu konuya hazırlık yapmak, 10. sınıfın da ikinci yarısından itibaren bu hazırlığa başlıyoruz. Takipleri değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Öğrencinin sadece psikolojik olarak değil, bakın karıştırmayalım, sadece psikolojik destek vermiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda o çocukların, bu gençlerin özellikle soru, konu bazındaki çalışma taktiklerini de geliştirmiş oluyoruz. Yani sadece iş psikolojik değil, aynı zamanda o psikolojik yapının güçlendirilmesi, akademik anlamdaki eksikliklerin tamamlanabilmesi için de konu bazında, soru bazında öğrencinin nasıl not tutacağını, nasıl akademik tekrar yapacağını, soru tekrarı ile ne kadar hızlanabileceğini iyi bakıyor olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bakın son zamanlarda LGS sınavı ve YKS sınavı genel itibariyle herkesin çözebileceği kalitede sorular çıkıyor. Ama eleme şekli zaman üzerine.
Hı hı.
Yani öğrenci sınava girdiğinde çok hızlı çözüyor olması lazım. Öğrenciler ağlayarak beni sonrasında arayan, tanımadığım ya da benimle bir kısım çalışma sonra bırakmış olan öğrenciler şöyle arıyorlar. Hocam, bütün bu soruları yapabilirdim ama ya zaman olsaydı? İşte mesele o. Zaman olsaydı yapabilirdiniz ama mesele sizin o belirli zaman içinde, çok soru, full soru çıkartabilecek Becerilere, yetkinliklere, stratejilere ihtiyacınız var.
Hı hı.
O yüzden sizin en önemli konularınızdan bir tanesi bu anlamda sadece sizin belli bir şekilde soruya hakimiyetiniz değil, konuya hakimiyetiniz değil, sınava hakimiyetiniz önemli. Bana geliyorlar. Hocam biz konuları çok iyi bitirdik.
Hı hı.
Artık kalem çeviriyoruz. Bu işte 38 tane iyi biliyoruz. Hani çok yatkınız, yetkiniz bilmem ne.
Hı hı.
Ama soru verdiğinizde o anlamda aynı başarıyı göremiyorsunuz. Neden? Çünkü unutmamak gerekiyor. Sınava hazırlanmakla konuyu bilmek arasında fark var. Konuyu bilmekle soruyu bilmek farklı. Konuyu çok iyi bilebilirsiniz ama farklı soru tipiyle geldiğinizde, size farklı bir ters köşe soru geldiğinizde karşınıza çuvallayabilirsiniz.
Hı hı.
İşte çocuklara sınav stratejilerini hazırlamak bu. Çünkü ben özellikle assessment diye geçen sınav tekniklerini çok iyi bilen bir hocayım. Özellikle SAT dersleri bizzat kendim veriyorum. Neden? Çünkü bu verbal kısmı çok önemli ve verbal'a çok inanıyorum.
Hı hı.
Özellikle İngilizce açısından değerlendirildiğinde SAT sınavları çok özel sınavlar. Aptitude test dediğimiz kavramı psikolojik test odaklı. O yüzden onları bizzat kendim veriyorum. Tabii ki YKS ve LGS sınavlarının içeriklerini vermiyoruz. Onları dershaneler ya da özel kurumlar konusunda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından izinli kurumlar yapıyor. Biz onlara psikolojik destek veriyoruz. Ama SAT konusunda bizim yetkinliğimiz ve iznimiz olduğu için bu konuda bizzat girip derslerini veriyorum. Ve benim en çok üzerinde durduğum konu şu. Öğrenciye bir sınava hazırlama sürecinde 3'te 1'i konu. Sadece 3'te 1'i. 3'te 1'inden sonrası 3'te 2'si soruya adaptasyon ve soru tiplerini öğrenmek. Yani o konuyla ilgili çıkabilecek soru tiplerini alıştırabilmek. Geri kalan 3'te 1'i ise, son kalan ise zaman yönetimini becerebilmek. Beynin yorulmadan bir anda girip, bir nefeste girip tüm sınav sorularını cevaplayabilmek. Çünkü öğrenciler genelde nasıl çalışıyorlar? Şu şekilde çalışıyorlar. Matematiği ayrı çalışıyorlar. Türkçeyi ayrı çalışıyorlar.
Hı hı.
Sosyali, feni ayrı çalışıyorlar. Peki onların hepsinin tamamını birlikte hazırlayıp devrede girdiklerinde ne oluyor? O zaman bütünsel sınavı görmedikleri için sınavda bu anlamda sıkıntı yaşayabiliyor. O yüzden bizim için önemli olan ne? Sınavın bütünselliği, sınavın tamamının doğru bir şekilde doğru zamanda yapılıyor olması bence çok önemli konulardan bir tanesi. O yüzden öğrenci bu anlamda bu bakış açısıyla bakıp bu bakış açısıyla değerlendirip ona göre görüp şekillendirmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle söyleyeyim size.